altmış dakika devam ediyor. Bu noktada bize Doktor Can Hisarlı, Haver Farma C E O'su konuk olacak. Hoş geldiniz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeynep Hanım. Nasılsınız?
Çok sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Şimdi tabii ana gündemimiz belli, bir e, tarife gündemini, tarife savaşlarını takip ediyoruz. Ben konuk ettiğim farklı sektörlerden tüm konuklarıma da bu ara, dün, bugün hep önce e, burayı sorarak başlıyorum. Sizinle de aynı şekilde başlayalım. Şimdi bu sürecin, yani e, gümrük tarifelerini ve küresel ticaret politikalarını Amerika'nın yeniden dizayn ettiği, sizin sektör açısından üretmesini beklediğiniz etkiler nelerdir?
Sektör olarak e, bize esasında e, çok büyük etkileri yok.
Hı hı.
E, çünkü sonuçta bir sağlık ürünü satıyoruz. Yani son dönemde e, regüle bir pazardır. Her ülkenin e, Sağlık Bakanlığı'nın regülasyonlarına tabi çalışan e, bir e, ürün gamına sahibiz. E, finansal e, etkilerden bahsetmiyorum. Sektörel ve e, ürün gamımızla ilgili temel e, farklılıkları vurgulamaya çalışacağım. Mesela e, e, geçen sene sonunda e, Amerika'nın e, özellikle Miami'de bulunan bir e, Baxter e, üretim tesisinden bir e, hortum üzerinden geçti. Ve çok ciddi Amerika'nın e, ürünleriyle ilgili e, Amerika'nın serum ihtiyacının yüzde altmışını, beslenme solüsyonlarının da yüzde otuzunu üreten fabrika e, tamamen işlemez hale geldi. Ve acil koduyla e, ürünleri e, Türkiye'de F D A onayı olmasa bile kaydettirip e, ürün satışı potansiyelini yakalama şansına e, sahip olduk. Şunun için söylüyorum bunu. İlaç öyle bir şey ki ihtiyaç olduğu zaman, pandemide de başımıza geldi. Ruhsatlandırılmamış olan hiçbir ürün hiçbir ülkeye giremezken e, İspanya, İtalya çok ciddi kritik e, e, ürünleri e, ihraç ettik ve almak zorunda kaldılar, talep ettiler. Onun için de e, finansal e, etkileri dışında ilaç sektörünün bu tür olaylardan çok etkilenen bir sektör olmaması bence zaten sektörün özelliklerinden bir tanesi.
Peki Can Bey, o zaman şimdi sektörün biraz... E, şimdi şöyle de bir sürece girdik ya, bu soruyu o yüzden de soruyorum. Yani artık e, küreselleşmenin e, sonuna doğru geldiğimiz yeni bir e, ticaret ikliminin, ikili ilişkilerin ve ikili anlaşmaların daha ön plana çıkacağı öngörüsünün belirginleştiği bu süreçteyiz. Dolayısıyla ülkelerin, E, sektörlerin e, ticaret dengesi, dış ticaret dengesi de bundan sonra belki daha da kritik önemde olacak. O anlamda sektörün ithalat, ihracat dengesi açısından nasıl bir yerdeyiz? E, ne olması gerek?
Gene ilaç sektörü açısından şunu söyleyebilirim. Yani mesela bu Amerika'nın e, yeni e, davranış modelinde e, bizim için, Türkiye için e, birçok fırsatın da yattığını düşündüğümü söyleyebilirim.
Hı hı.
Mesela Çin'le olan ilişkilerindeki bu gerginlikle e, Çin'in e, Türkiye'ye daha çok yöneleceğine inandığım ilaç için de e, geçerlidir. Çünkü bir basamak, bir atlama tahtası arayacaklardır. Ee, bu e, küreselleşmeyle birlikte Türkiye'de üretilen ürün gamlarına baktığımız zaman çok ileri teknoloji olmasa bile hayati birçok ürünü üretmemizin ve bunların da ucuz olmasının, özellikle Avrupa gibi ülkelerde bu tür ürünlerin artık karlılıktan dolayı üretilmez noktaya gelmesi gibi e, durumlarda bizim için e, bayağı bir ihracat fırsatı çıkabileceğine inanıyorum. Bunları düşündüğüm zaman da e, her krizde olduğu gibi e, bu krizin e, sürecinde de çok ciddi bir fırsatları akıllı davranırsak, e, süratli olursak, öncü olursak yakalayabileceğimize inanıyorum. Türkiye'nin birçok ilaç şirketi e, son yıllarda çok ciddi bir çabayla e, bayağı bir farklılaştı, bir yerlere geldiğini düşünüyorum. Özellikle Ar Ge alanında ve bu Ar Ge yatırımları ve edinmiş olduğumuz bu yetkinlik, know-how, e, buraya yaptığımız yatırım ve alet parkurumuzla çok ciddi inovatif ürünlere doğru da e, yerelleşmeyle, e, yerlileşmeyle ilgili bir e, güçlü adımlar attığımıza inanıyorum sektör olarak. Şirketimiz de bu alanda çok ciddi yatırımlar yaptı ve çok ciddi bir noktaya geldiğini ve birçok e, e, inovatif ürünü ülkeye e, yerleştirme adına kazandırdığımızı ve e, çalışmalarımızın devam eden çok ciddi büyük ürünlerinde olduğunu söyleyebilirim. Bu da şu demek, e, dünyanın ihtiyacını karşılamakla ilgili sadece biraz evvel bahsettiğim ciddi bir fırsat penceresi olduğunu vurguladığım e, düşük fiyatlı ürünler dışında inovatif ürünlerle de e, pazarlara hizmet etmeyle ilgili avantaj yakalamamız mümkün diye düşünüyorum.
Peki yani yerli e, ilaç e, seviyesiyle ithal e, seviyesi ne durumda? Yani pazarda hangisi e, ne oranda var?
Şimdi e, elli elliye yaklaştı diyebilirim.
Hı.
Bu çok daha e, yüksek oranda ithal e, seviyedeydi. E, tam rakam e, emin olmamakla birlikte e, elli ikiye kırk sekiz derim ben. elli iki ithal, kırk sekiz yerli.
kırk sekiz yerli.
Ama e, E, ürün e, kutuya baktığımız zaman yüzde seksen yerli, yüzde yirmi yirmi beş ithal ürün. Yani bu şu demektir, çok daha pahalı inovatif ürünler e, ithal gelerek fiyatları yüksek olduğu için e, cirodan aldıkları pay e, bu kadar az bir oranda e, kutu olmasına rağmen çok daha yüksek. Bu tabii e, biraz evvel bahsettiğim şirketlerin yatırımlarıyla, Ar Ge yatırımlarıyla, e, gelişen e, ortaklıklarla, yurt dışından know-how ortaklıklarıyla üretim yetkinliğimizin artmış ve kalitesinin çok artmış olmasından dolayı e, bizim için mücadele alanıdır. Zaten bu bahsettiğim e, inovatif ürünlerin üretilmesiyle ilgili çabamız sadece girdilerimizle ilgili e, e, bir e, artı değer yaratmaktan da öte ihracattaki e, ciromuzu da arttırıp ülkeye e, döviz kazandırmanın da e, bir kapısını daha güçlü açacağına inandığım için söyledim. Yani bugün tabii ki temel amacımız özellikle çok ciddi bir e, regülasyona uyum söz konusu olmakla birlikte bu regülasyona uyan ürünlerde, ki bunun içinde patent de e, geçerli bir konudur. Patenti e, bitmek üzere olan veyahut da zaten bir ürün geliştirmeniz iki üç yıl ruhsatlandırmanız konusunda e, e, Türkiye İlaç e, Kurumu'nun verdiği destekle daha kısa sürede ruhsatlandırabiliyorsunuz ama e, gene de bir süre alıyor. Patentin bitmesini öngörerek önceden başlayan bir Ar Ge çalışmasıyla patenti bittikten sonra çok ciddi inovatif ürünler üreterek yurt dışına da daha yüksek cirolarda ciro sağlayarak bir girdi sağlayacağımıza inanıyorum sektörün bundan sonra. Geçmişte çünkü sektörün e, ithalatla ilgili e, e, konusu ihracatla kıyaslandığında e, açık ara e, ithal e, girdisi olan bir sektörken e, Sağlık Bakanlığımızın da e, yönlendirmesiyle çok yoğun olarak e, ihracata e, yönelmiş durumdayız. E, ve bu konuda da tabii maliyet unsurumuz e, bir şekilde zaman zaman bizi engellemekle birlikte çok ciddi bir mücadele veriyoruz e, ihracatla ilgili. Bunda da her geçen gün daha çok başarılı olacağımızı, bunda da önemli bir payın yeni ürünlerde olacağını, inovatif ve pahalı ürünlerde olacağını, doğal olarak da biraz evvel söylediğim yüzde seksen kutuyu yerli üretirken yüzde kırk sekiz e, e, cirodan bu e, oranı da, e, ciro oranını da daha yukarı çekeceğimize inanıyorum. Çünkü burada devletin verdiği avantajlar da var bize, çok affedersiniz.
Ee, tam da orayı soracaktım. Nedir o avantajlar? Yani aslında iki şeyi bir arada...
Avantajlar esasında biraz evvel bir tanesini söyledim. Ee, avantajların bir tanesi e, E, ruhsat süreci Türkiye'de iki, iki buçuk yıl, üç yıl sürebilen bir süreçtir. E, burada e, öncelikli ruhsatlandırma diye bir konumuz var ve bu konuda e, e, daha kısa sürede bu ürünleri ruhsatlandırmak söz konusu. E, şirketimize de dediğim gibi iki üç tane ürünü bu süreçte çok süratle ruhsatlandırarak, ruhsatlandırarak pazara verdik. Diğeri ki o da çok önemli bir e, avantaj sağlıyor, fiyat avantajı sağlıyor.
Hı.
Özellikle e, bizim e, ürün gamımıza baktığınız zaman bu ürün gamı ağırlıklı olarak işte yoğun bakım, acil, e, ameliyathane ve yatan hastada kullanılan, e, ağırlıklı olarak hastane kanalında satılan ve satış kanalı olarak da e, büyük bir e, parçasının, yani üçte bir parçamızın ihaleyle devlete sattığımız bir ürün gamından bahsediyoruz. Burada mesela e, yerli üretilmiş bir ürünün ithal ürüne yüzde on beş bir avantajını veriyor size. Bu çok önemli bir avantaj. E, rekabet etme şansınız çok daha yüksek oluyor. Fiyat avantajı e, ciddi olarak yerleşmiş bir, yerleştirilmiş bir üründe e, e, destek oluyor diyebilirim şirketlere.
Son bir soru Can Bey. Özellikle bu Ar-Ge çalışmalarına kaynak ay- ayırma noktasında özellikle de vurguladığınız işte inovatif ilaçlar, biyoteknolojik ilaç üretimi noktasında e, finansman kaynakları e, neler?
Şimdi e, finansman kaynaklarında şöyle diyebiliriz. E, Sektörü, sektöre özel e, finansman desteği e, devlet olarak verdiğimiz temelde bir alanımız var. O da e, bölge e, konusu. Türkiye'yi altı bölge dersek, birinci bölge en az destek verilen, altıncı bölge en yüksek oranda destek alan e, bölge diyebiliriz. Burada e, nedir bu e, avantaj? Ee, e, bölge büyüdükçe sizlere e, özellikle e, iki alanda e, e, avantaj veriyor. Bir tanesi vergi indirimi, diğeri de e, S G K işveren payının e, ertelenmesi konusu. E, ilaç sektörü hangi bölgede olursa olsun beşinci bölge olarak algılanıyor. Yani bugün İstanbul'da bile bir e, ilaç tesisi kurarsanız size E, vergi indirimde yüzde on beş değil yüzde kırk veriyor. Bu e, teşvikte harcanan tutarın e, indirimi açısından. E, S G K ile ilgili e, iki yıl değil, birinci bölgede olan yedi yıl veriyor. Ar-Ge ile ilgili de e, e, sadece e, e, ilaç sektörüne özgü olmayan, tabii Ar Ge'nin e, yatırımın gerekli listeleri, uyumları e, sağladığınız koşulda veriyor. Bizim e, e, Ar-Ge e, yapımız e, iki bin yirmi yılına kadar e, fabrikamızın içerisinde çok daha küçük bir yapıdaydı. iki bin yirmi yılında e, e, TÜBİTAK Marmara Teknokent'e taşındık. Büyük bir yapı kurduk. Çok güçlü bir ekip kurduk. Ve e, e, bir şekilde e, bir şekilde bu yeni yapıyla birlikte e, bir teşvik aldık, makine teşvikleri aldık ve e, bu dediğim gibi ilaç sektörüne özgü değil, genel bir e, e, şeydir. E, ama e, çok büyük bir e, destek diyemem e, ama sonuç olarak şirket olarak e, bizim stratejik yaklaşımımız açısından çok kritik olduğunu bildiğimiz, e, satışımızın yüzde beş ile onunu son e, beş yılda ayırmaya çalıştığımız bir alanımız. Çünkü bu sadece ülkenin çok ciddi bir e, cari açığını kapatmaya, ihracatta ilave döviz getirerek veyahut da ithal edilen ürünleri azaltarak e, sağlamıyor. Şirketlerimizin de çok ciddi farklılaşmasını, yeni alanlara girmesini, yurt dışından gelen bir döviz e, satışı ile ilgili bir doğal hedge yapmamızı da sağlayarak şirkete hem güç katıyor, hem büyüme katıyor, hem de rekabetten bir parça uzaklaşmayı sağlıyor.
Evet.
Çünkü e, olduğunuz yerde durduğunuz zaman bu dinamik pazarlarda çok e, sıkıntılı günlere e, gebesiniz demektir. Ve şirketimiz de bu stratejiyle çok e, başarılı bir şekilde ilerlediğini söyleyebilirim.
E, Doktor Can Hisarlı, teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar. Can Bey'i
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
sağ olun. Can Bey'i uğurlayıp hemen stüdyoya dönelim. Cihat Özbekli yanımda. Çift G.